Artık zamanım geldi diye düşünüp terfi bekleyen birçok profesyonelin, birçok çalışanın, iş yaşamına yeni katılan birçok genç arkadaşımızın hayali bir gün yönetici olmak. Yöneticilik rolleri dışarıdan çok albenili gözükür. Yönetici olunca elde edilen bazı imkanlar, yöneticilik rolüyle birlikte iş yaşamında gelen güç insanları cezbedebiliyor. Peki yönetici olmak dışarıdan göründüğü kadar cazip bir şey mi? İşte size iş yaşamında yöneticilikten uzak durmanız için on neden. Yöneticiler sevimsiz kararları da almak zorunda kalır. Çalışma arkadaşlarınızı ister istemez bir şekilde üzeceksiniz. Yeri geldiğinde bütçeleri kesmek, fazla mesai kararı almak, yıllık izinleri yeri geldiğinde onaylamamak, almak zorunda kalacağınız aksiyonlardan bazıları olacak. Buna hazır mısınız? Ekibinizin performansı zaman içinde dalgalanacaktır. En yıldız oyuncuların bile performansları sürekli en üst düzeyde gitmez. Çalışma arkadaşlarınız bazı dönemlerde yüksek performans gösterecektir, bazı dönemlerde de tökezleyip düşeceklerdir. Bu yaşamın kaçınılmaz bir gerçeği. Ortada bir problem olduğunda tabii ki yapıcı bir üslupla ve fakat net bir dille bunu ortaya koymanız gerekecek. Bu yüzleşmeyi kaldırabilecek misiniz? Er ya da geç bir gün birilerini işten çıkaracaksınız. Bir gün bir çalışma arkadaşınıza o günün o şirketteki son günü olduğunu söylemeniz gerekecek. Şartlar sizi o noktaya getirecek. Kendinizi bir çıkış görüşmesi yaparken, o masada otururken hayal edebiliyor musunuz? Evet, hayır demeniz gerekecek. İzin ya da eğitim taleplerine, ücret artışı beklentilerine, terfi isteklerine, bir şeylere mutlaka hayır demeniz gerekecek. Her şeye evet diyemezsiniz. Ve karşınızdaki kişi de durumu hemen kabullenmeyebilir. Belki de konuyu sizinle tartışmak isteyecektir. Kırıp dökmeden kararınızın arkasında durabilecek misiniz? Ekip olarak ürettiğiniz başarıların övgüsünü arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Takım halinde yaptığınız hatalardaysa sorumluluk sizde olacak. Kendinizi bu sorumluluğu almaya hazır hissediyor musunuz?
Evet, aldığınız her karar bir risk doğuracak. Sürekli karar almanız gerekecek. Yanlış kişiyi işe alırsanız, yanlış pazarlama stratejisi kurarsanız, yanlış bütçe hazırlarsanız, en kötüsü yanlış sözleşmeler imzalarsanız başınız derde girebilir. Profesyonel yaşamınızda şirketiniz adına mahkemelerle tanışabilirsiniz. Hesapta olmayan riskleri göze alabilir misiniz? İş yaşamında şirketin genelini ilgilendiren büyük konular, majör konular haliyle üst yönetim tarafından belirlenir. Karar üst yönetimler tarafından alınır. Söz konusu konu her neyse şirketin o yöndeki politikasını tepe yönetim belirler. Her durumda alınan bu kararlarla hemfikir olmayabilirsiniz. Şirketin bir yöneticisi olarak alınan bu kararları aklınıza yatmasa bile harfiyen uygulamanız gerekecek. Hatta bazen bu kararları uygulamak bir tarafa, karşı tarafı ikna etmek durumunda kalabilirsiniz. Siz bir yönetici olarak aynı fikirde olmasanız bile, içinize sinmese bile sizin yöneticilerinizin aldığı kararları hayata geçireceksiniz. Var mısınız? Yönetici olduktan sonra iş arkadaşlarınızla arkadaşlık ilişkiniz eskisi gibi olamayacak. Onlarla olan samimiyetinize, yakınlığınıza bir takım yeni sınırlar gelebilir. Örneğin daha ketum biri olmanız gerekecektir. Her şeyi onlarla paylaşamayacaksınız. Paylaşamayacaksınız çünkü onlar sizin yönetici olarak gördüğünüz büyük resmi, büyük ormanı sizin kadar göremedikleri için aynı şeyi düşünmezler ve aynı şeyi anlayamayabilirler. Dolayısıyla bazı şeyleri kaçınılmaz olarak gizli tutmak zorunda kalacaksınız. Ofisteki arkadaşlarınızla olan ilişkinizi profesyonellik sınırları içinde tutabilecek misiniz? Bir düşüncenizi biraz fazla coşkulu bir şekilde dile getirseniz, işe bir iki gün üst üste biraz geç gelseniz ya da gelmeseniz, bazı günler diğer günlerinize göre biraz daha sinirli olsanız, bunu insanlar fark edecektir. Çünkü insanlar sizi izleyecektir. Çalışan olarak belki de çok fazla göze çarpmayan biriydiniz. Ama yönetici olduğunuzda gözler daha fazla üzerinizde olacak. Artık bir adım öndesiniz. Bu tip streslere göğüs gerebilecek misiniz?
Birileri sizi sevmeyecek. Bunu baştan kabul etmelisiniz. Eğer iyi bir yöneticiyseniz, yeri geldiğinde birilerine tabii ki doğru geri bildirim verme tekniklerini kullanarak işlerini iyi yapmadıklarını söylemeniz gerekecek. Birilerini işten çıkartmak zorunda kalacaksınız. Bazılarını kızdıracak kararlar almanız gerekecek. Bazı durumlarda da birilerini kızdıracak, birilerini rahatsız edecek yeni icatlara imza atacaksınız. İnsanlar arkanızdan istikrarlı olup olmadığınızı konuşacak. Her kararınız birilerinin arasında bir konuşmaya vesile olacak, sorgulanacaksınız. Bütün bunlara hazır mısınız? Yöneticilik dışarıdan birçok bakımdan çok cazip bir konum gibi görünse de aslında farklı birçok açıdan da aynı zamanda ateşten bir gömlektir. Bugün bahsettiğimiz konulardan herhangi biriyle ilgili soru işaretleriniz varsa bu gömleği giymeye temkinli yaklaşmakta fayda var. Bir YouTube izleyicisiyseniz neler yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa lütfen onlarla da paylaşın. Burası Yetenek yüz bir, bu kanalın konusu insan. Çünkü en önemlisi insandır. Yeni videolarda, yeni konularda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.